Arkadaşlar merhaba. Az önce bir arızayla uğraşıyordum. Ondan sonra başka bir arıza gördüm. Hemen size ufak bir bilgi vereyim. Çok işinize yarayacak. Bildiğiniz gibi bizim böyle gaz kolları, vitesler gerideyken veyahut da ilerideyken marş basmaz. Hiç basmaz. Yani vık vık falan da etmez. Anahtarı çevirirsiniz. Hiçbir ses, gürültü, hiçbir şey çıkmaz. Hani herhangi bir şey yoktur. Bunun sebebi arkadaşlar içerideki mikro switch. Mikro switch eğer ki kolunuz onun üzerine basıyorsa çalışır. Basmıyorsa hiçbir şekilde elektrik iletmez. Parçayı da size göstereyim. Ateşman kitinin hemen karşısında şöyle ufacık mini minnacık bir switch'tir arkadaşlar. Şöyle bu 30 beygir Suzuki'nin switch'i. Ekran fotoğrafı almanıza gerek yok. Videonun sonunda ben bunun fotoğrafını ekleyeceğim. Arkadaşlar bunu değiştirirsiniz, iş biter. Bakın ben çalıştığım esnada bunu sökmem gerekti. Söktüğümde de aynı problem onda da vardı herhalde. Tam bilmiyorum. Yani bu arızayı kendi de bilmiyordu. Başka bir arızadan buraya geldik. Bunu söktüğümde bunun zaten bakın şöyle yakın tutayım. Temassızlık daha önce yaptığını çok net anlayabiliyoruz. İşte ne olduysa artık yaşını doldurmuş. Zaten bu mikro switchleri araştırın. Bunların belli bir ömrü var arkadaşlar. İşte 10.000 hareket, 20.000 hareket gibi ömürleri var. Ömürleri de çıkar. Dediğim gibi arkadaşlar vitesinizi ileri geri bastığınızda boşa aldınız, marş basmıyorsa yani ileri geri yapmak zorunda kalıyorsanız mikro switch ömrünü doldurmuştur. Bir gün gelir hiç basmaz. O yüzden arkadaşlar bunu değiştirebilirsiniz. İşleriniz kolaylaşır. İyi seyirler. Beğeni ve takibi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden.